Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türkiye'nin ilk milli ve özgün SİHA'sı Bayraktar T B ikinin altı yüz bin uçuş saatini başarıyla tamamlayarak Türk havacılık tarihinde yeni bir rekora imza attığını belirten Baykar Teknoloji Genel Müdürü Haluk Bayraktar iki bin yirmi bir yılından beri hizmette olan Bayraktar AKINCI TİHA sistemlerinin on altı bin uçuş saatine ulaştığını ifade etti. on adet AKINCI B Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edildi. AKINCI TİHA, Pençe Kilit Operasyonu'na katılarak sahada kendini kanıtladı ve Efes iki bin yirmi iki ile Anadolu Kartalı tatbikatlarında yer aldı. Kırgızistan, Azerbaycan ve Pakistan'a ihraç edilen AKINCI TİHA için beş ülkeyle sözleşme imzalandı. iki bin yirmi birde altı yüz altmış dört milyon dolarlık SİHA sistemi ihracatı gerçekleştiren Baykar, Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından açıklanan verilere göre savunma ve havacılık alanında en çok ihracat yapan firma oldu. iki bin yirmi iki yılında ise bir virgül iki milyar dolarlık ihracat gerçekleştirerek rekor kıran Baykar hali hazırda gelirlerinin yüzde doksanından fazlasını ihracattan elde ediyor. Milli SİHA sistemlerine ilgi duyan çok sayıda ülke ile görüşmeler devam ediyor. Ayrıca, Baykar'ın iki bin yirmi ikide imzaladığı sözleşmelerin yüzde doksan sekizini ihracat anlaşmaları oluşturdu. Baykar, iki bin yirmi iki yılı itibariyle Bayraktar T B iki SİHA'lar için yirmi yedi ülkeyle, Bayraktar AKINCI TİHA için ise beş ülke ile ihracat sözleşmesi imzaladı. Kırgızistan merkezli yirmi dört kilogram tarafından aktarıldığı üzere Kırgızistan Devlet Başkanı Sadir Kaparov, Aksungur SİHA ve AKINCI TİHA tedarik edileceğini açıkladı. Kırgızistan Milli Güvenlik Komitesi Başkanı Kamçıbek Taşiyev Facebook medya hesabından, AKINCI, desteğiniz için teşekkürler, ifadeleriyle Bayraktar AKINCI TİHA'nın A ve B konfigürasyonlarıyla çekildiği fotoğrafları paylaşmıştı. Aralık iki bin yirmi birde Bayraktar T B iki SİHA'larını teslim alan Kırgızistan Eylül iki bin yirmi ikide T B ikiler için yeni bir üssün açılışını yapmıştı ve törende Kamçıbek Taşiyev de yer almıştı. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Kaparov açılışta, Kırgızistan sınırlarının güvenliğinin sağlanması devletin önceliklerindendir. İleride sınır muhafızlarının yaşam ve çalışma koşullarının iyileştirilmesi için çalışmalar devam edecek, ifadelerine yer vermişti. Baykar, Bayraktar AKINCI TİHA için şimdiye kadar dört ülke ile ihracat sözleşmesi imzalandığını açıklamıştı. Yapılan sözleşmeler kapsamında Bayraktar AKINCI TİHA ve yer sistemlerinin iki bin yirmi üç yılından itibaren periyodik olarak teslim edilmesi hedefleniyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklama ile Azerbaycanlı pilotların Bayraktar AKINCI TİHA eğitimlerini tamamladığı duyurulmuştu. Yakın zamanda eğitimlerin tamamlanması ve pilotların ana vatana dönmeleri bekleniyordu. Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov Ziran iki bin yirmi ikide yaptığı açıklamada, bizi ilgilendiren AKINCI ile de derinden tanış olduk.
Ben bunu sır etmeyeceğim, bu istikamette Türkiye'de eğitim gören ilk takım birkaç güne Azerbaycan'a dönecek. İfadelerine yer vermişti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada iki kardeş ülke Azerbaycan ve Türkiye arasında imzalanan askeri eğitim alanındaki işbirliği anlaşması çerçevesinde Azerbaycan ordusuna bağlı bir grup askerin AKINCI TİHA kursuna katıldığı belirtilmişti. AKINCI beşinci dönem mezuniyet töreni ile Azerbaycanlı kursiyerler sertifikalarını almıştı.